Önlek maske. Abi, abi. Onunki de yamuk. Benimki yamuk olsa öyle yaş parayla düzgün.
Ee, yani sonunda kısaca bir şöyle bir şey yapayım. Yani mesela bir tanesi şey başkanım, yani sağlık aslında çalışmaya başladık hayırlısıyla. Hayırlı olsun. Allah razı olsun.
Biz Sağlık-Sen olarak sağlıkta şiddete yönelik iki bin on bir yılından beri ciddi manada e, çalışmaları olan bir sendikayız. Bununla alakalı e, onlarca e, sempozyum, çalıştaylar düzenledik. Bu çalıştaylarda hem e, toplumun e, sağlıktaki şiddete karşı duyarlılığının e, arttırılması, hem sağlıktaki şiddetin ortadan kaldırılmasına yönelik e, hukuki süreçlerin işletilmesi, hem de e, sağlıkta e, insanları şiddete götüren unsurların ortadan kaldırılmasıyla alakalı bir sürü çalışmalarımız oldu. Bununla alakalı mecliste de e, sağlıkta şiddete yönelik komisyon oluşturuldu ve e, sağlıktaki şiddeti ortadan kaldırılması için alınması gereken bir dizi tedbirlerin alınması, yasal düzenlemelerin yapılması için adımlar, ciddi adımlar atıldı. Sağlıkta şiddete yönelik atılmış olan adımlar önemli adımlar. Nedir bunlar? E, bir, bununla alakalı yasa çıkartılarak sağlıkta şiddet uygulayan e, insanların cezalarının e, on, önemli derecede artırılması sağlandı. İki, bunların tutuklu yargılanmalarıyla alakalı e, kararlar alındı. Üç, bunun bir kamu davası olması. Yani sağlık çalışanına yönelik bir şiddet uygulandığında o sağlık çalışanı davacı olmadan da bunun bir kamu davası olarak takip edilmesi noktasında e, artık kararlar alındı. Bu bir kamu davasıdır. Üçüncü olarak sağlık çalışanları şiddete uğradığında ifade vermeye karakola e, gitmeden çalışmış olduğu yerde ifadesinin alınması. Bununla alakalı şiddete uğrayan kişilerin beyaz kod uygulaması, yüz on üçü arayarak şiddet vakasını bildirmesi gibi bir sürü önemli tedbirler alındı. Bu tedbirlerin hepsi şiddet olduktan sonraki süreçle alakalı cezalandırmalar. Ama asıl önemli olan, yapılması gereken en önemli unsurlar bundan sonraki, yani şiddetten önceki dönemle, evreyle alakalı bir takım tedbirlerin alınması. Burada da e, hastanelere giriş çıkışlarda mutlaka belli bir güvenlik kontrolünden geçilmesi gerekiyor. Hastanelere silahla girmek, bıçakla girmek, bu tür e, kesici, delici, öldürücü aletlerle girmek bir kere mümkün olmamalı. Yani orada bu insanlar e, dün Keçiören'de yaşanmış olan hadisede de silah e, şeyleri konuşuldu. Mesela insanlar silahı görünce bu sefer çok e, korkuyor. Siz e, kaçışıyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Çünkü silah öldürücü, e, uzak. Bıçak hakeza böyle. Bıçaklı olan bir insana müdahale edemezsiniz. Durdurmak isteseniz de müdahale edemezsiniz. Onun için bu tür şeylerle hastanelere bir kere girilememesinin sağlanması gerekiyor.
Bunun ötesinde insanların şiddet uygulamış olan kişilere verilmiş olan cezaların e, hapis cezalarından ziyade oralarda görev yaparak oradaki atmosferi yaşamış olmasının insanların e, bilinçlenmelerine, duyarlılıklarının artırılmasına önemli katkısının olacağını düşünüyoruz. Bunun Türkiye'de birçok alanda örneklerini gördük ve e, bu tür cezalar verilen insanların e, daha hassasiyet gösterdiğini, evet ben bir hata yaptım, bundan sonra asla hata yapmayacağım. Bunlar toplum adına da öğretici işler oldu. Neticede bunlar bizim insanlarımız. Asacak, kesecek değiliz. Bu insanları topluma kazandırmak zorundayız. Şiddet hepimizin ortak sorunu. Toplumda şiddeti bütün kesimlerinden, sadece sağlıkta değil, e, tüm kamunun, e, tüm e, milletimizin her alanda, aileden kamuya varınca kadar her alanda şiddeti ortadan kaldıracak e, bilinç düzeyinin arttırılması gerekiyor. Bu noktada biz sendika olarak üzerimize düşen çalışmaları yapmaya, toplumun diğer kesimlerinin, diğer S T K'larının, bilim kurullarının bu konularda gerekli adımları e, atması gerekiyor ki ortak sorunumuza ortak çözümler üretelim. Bunlar Avrupa'da olmuyor mu? Evet, Avrupa'da da şiddet vakaları var. Ama Avrupa'daki şiddet vakalarında bizimle kıyasladığınızda bizden düşük olan yerlerdeki düşük olmasının altında yatan en önemli sebep cezaların çok ağır olması ve bunun bütün vatandaşlar tarafından bilinip içselleştirilmiş olması. Bir şiddet uyguladığında, birisine bir tokat attığında bunun karşılığında çok ciddi cezalar alacağını insanlar biliyor. Bir diğer önemlisi hapis cezasının yanında parasal cezaların verilmesidir. Ben e, bir arkadaşımdan e, bu konuyla alakalı duymuştum. E, Avrupa'da bu tür hadiselerde kişilere para cezası, ciddi manada para cezası veriliyor. Trafik cezalarındaki olduğu gibi ve bu her ay bu kişilerin gelirlerinden, maaşlarından taksit taksit kesiliyor. Her ay bankamatiğe gidip parasını çekecek olduğunda orada şiddet uyguladığından dolayı kendi maaşından belli bir paranın kesildiğini görmüş olması insanların bu konudaki bilinçlerinin devamlı taze ve diri kalmasını sağlayıcı önemli bir etken. Yani şiddet olmadan önce şiddeti önleyecek önemli duyarlılıkların oluşturulacağı bir çalışmanın da gerek S T K'larla gerek bakanlığımızla gerek hükümet tarafından ortak geliştirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Biz Haziran ayından itibaren her ay sağlıkta şiddet raporu yayınlıyoruz. Haziran ayından bugüne kadar gelinceye kadar altmış altı tane şiddet vakası olmuş. Yani böyle bir süreçte sağlık çalışanlarının fedakarlığının zirve yaptığı bir süreçte, tüm kamunun bu konudaki duyarlılığının arttığı bir süreçte bile şiddet vakaları azalmıyor. altmış altı şiddet vakası ve buna karşılık yüz kırk üç tane sağlık çalışanımız zarar görmüş.
Bu olaylarda sağlık çalışanları e, zarar görüyor. Elbette ki e, şiddete getiren sebepler var ama insanlar acı yaşadıklarında bu acılarının dışa vurumunu hastane koridorlarında, acillerde e, taşkınlık yaparak göstermemeleri gerekiyor. Elbette ki o insanların acısı var. E, empati yaptığınızda çok zor bir süreç. Ama bu zor süreç karşısında hiç kimseye o hastanenin camını, çerçevesini kırmaya, o hastanede çalışan sağlık çalışanlarını saldırmaya, tehdit etmeye, zarar vermeye, yaralamaya hakkı yok. Elbette ki acısı varsa bu acısını gidecek uygun şartlarda evinde, aile ortamında yaşayacak. Hastaneleri şuraları buraları dökerek, saldırganlık yaparak değil. Sağlık çalışanları insanlara hayat bahşetmiyor. Biz insanları hayata tutturabilmek için, tutunabilmelerini sağlamak için bütün mesleki bilgilerinizi uyguluyorsunuz. Ama neticede ne yaparsanız yapın, hiç kimseye bizim hayat bahşedebilmek gibi bir lüksümüz yok ki insanlar e, birileri hayatını kaybettiğinde suçlu olarak sağlık çalışanları ilan etsinler. Böyle bir şey yok. Zaten ihmal olması gibi bir durum söz konusu değil. İnsanların bile isteye, insanların, sağlık çalışanlarının bile isteye başkalarına zarar vermesi gibi bir durum asla söz konusu e, değil. İnsanların canhıraş bir şekilde çalıştıklarını görüyorsunuz. Keçiören'de e, hadise vuku bulmuş. Bakın Konya Karaman'da aynı hadise e, e, vuku buluyor. Sokakta başkasıyla kavga ediyor, bıçaklamalar oluyor. Daha sonradan pompalı tüfeğini alıp hastaneye gidip hastanede hasmına e, ateş ediyor. Hastanenin acil servisinde hastanenin içine doğru ateş ediyor, polis müdahale ediyor, polisler yaralanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Hastaneye pompalı tüfekle adam geliyor ve hastanenin içinde hasmına karşı kurşun e, sıkıyor. Ya bunlar kabul edilebilir bir şeyler değil. Sağlık çalışanların eksikliklerinden, sıkıntılarından dolayı şiddet oluyor değil. Sağlık çalışanının bir eksikliği, bir yanlışlığı olursa bunun zaten şikayet mercileri ve mekanizmaları var. Vatandaşın sağlıkta e, uğramış olduğu mağduriyetlerine karşı her türlü merciye başvurabilmez, sıkıntılarını çözebilme hakkı var. Oralarda hasta hakları birimleri kurulmuş. Zaten başhekimleriniz ve idarecileriniz var. Kendiniz gidip durumları onlara anlatabilirsiniz. Ve mutlaka orada bir hata oluşmuşsa, bile isteye olması mümkün değil ama bir hata oluşmuşsa bunun telafisi mutlaka mümkündür ve çözülür. Zaten bizim insanımızın bu noktada katkı sunması lazım. Yoksa e, biz e, acımız var, bağıracağız, çağıracağız, kıracağız. Oralarda böyle hani çok e, nahoş olayların yaşanmasına fırsat vereceğiz. Bunun hiçbir şekilde kabul edilebilir bir tarafı yok. Onun için insanlar şunu bilecek ki hastanenin acil servisleri, hastanenin koridorları kişilerin acılarının dışa vuracakları, oralarda deşarj olacakları, boşalacakları alan değil. Yani bunu çok iyi bilmeleri gerekiyor. Son olarak şiddet bizim toplumumuzun bütün kesimlerinin ortak sorunu ve biz e, tüm kesimlerde şiddetin ortadan kaldırılmasıyla alakalı ortak çalışmaları yapmamız ve bu noktada en küçüğünden en büyüğüne kadar belli bir bilinç düzeyinin oluşması gerekiyor. E, bu konuda bizim basın kuruluşlarına da, e, televizyon organlarına da çok büyük görevler düşüyor. E, televizyon dizilerinde, dizilerin belli fragmanlarında, hastanelerde e, e, sahnelenmiş olan e, görüntüler e, kişilerin zihninde şiddet uyguladığında kahraman olacakmış gibi algıların, e, şiddet uygulayan insanların toplumda değer gördüğü sahnelerin bu e, tür dizilerden çıkartılması ve topluma gerçekten barışın, birliğin, kardeşliğin, anlayışın, hoşgörünün hakim kılacağı zeminlerin oluşturulması gerekiyor diye düşünüyoruz.